Evet dostlarım, Contact Update 5'teyiz. Şöyle çok üzerinden hızlı hızlı geçeceğim. Bifrost haftada 2 güne çıkartılmış, salı ve cumartesi akşam 22'de. Çünkü Bifrost silahları çıktı. Şimdi birazdan onları da göreceğiz. Bahçe farmına artı altı ruler silahlar eklenmiş. Bence bu daha iyi oldu. Bahçe farmına Dark Fragment eklendi. Bu da Mithril Armor, Mithril Fragment elde edebilmemiz adına. Gold Bar ve Silver Bar oranı arttırıldı Bifrost'ta ama bahçe farmında düşürüldü. Bilginiz olsun. Trin etkinliği var zaten bugün. Şu an Castellan silahları görüyorsunuz. Onlardan gelecek artık. Şöyle özellikleri var. Biz bow istiyoruz zaten. Ya da bir Castellan Dagger olabilir şunlardan. Her neyse, çok fazla uzatmayayım. Arcana Chest de geldi. Bunda kutusunun drop'unu görebilmek için şöyle yapalım. Artı 5 yine ruler silahlar var. Bu arada tıklayın, WhatsApp'tan gece belli zamanlarda AB kodları geliyor. Bilginiz olsun. Artı 6 itemler, Monster Stone, Party Monster Stone özür dilerim. Draki Pendant çıkabiliyor. Özel takılar çıkabiliyor. Bunu zaten şu anda CR'sini yapıyoruz biz de. Legend kupon var. Legend kupon üzerine bakalım. Bunu göremiyoruz. Şöyle kapatalım tekrardan. Gamble'lar üzerinden bunları alabiliyoruz arkadaşlar. 10k Cash, Dark Fragment Mithril, Draki Pendant, bir set upgrade'i %100 Scroll, Talisman için ayrıyeten de getirildi, sadece Solar Tattoo getirildi. Yeni bir haritamız var, görüyorsunuz. JR aktif edildi bu arada. JR'de de kazanan takıma 750 KC veriyor. 700 ya da 150 de yanlış olmasın. Deva'da da %100 ihtimalle Gold Bar mevcut arkadaşlar. Dediği gibi kazanan parti, yani Deva'ya son vuruş atıyorsanız 700 cash alıyorsunuz. Automining'de önceden düşürdüğümüz kutular vardı. Daha düşük segmentli kutular geliyordu. Şimdi daha yüksek segmentli kutular gelecek. Bunun içerisindeki kutular ve silahlarda da item oranları artı 6'ya çıkartıldı. Gold bar kırdırmaya yeni şeyler eklendi.
Şöyle hizadan gösterelim. Şu anda 10 GB bizim bir talisman almamız lazım zaten. Yeni kontak update güzel arkadaşlar. Ben daha fazlasını bekliyordum aslında da. Gerçi sabırsızız, her şey zamanla. Hadi oyuna geçelim. Dostlar şöyle geldik. Birazcık para bulduk. Şimdi 8 item deneyeceğiz Trinasız. Tabii önce şöyle bir sıralamadan başlayalım. Oturuş pozisyonumuz belli. Şöyle hiçbir şey umursamayan bir pozisyon. Dual Şerion vardı. Şöyle 8 geçerse güzel olur. Yandı maalesef. Hadi bakalım. Steambow. Sana inanıyorum. Geçersin. Yandı. Helenit. Severiz Helenit'i, direkt salladık. Şimdi geldi. Çat diye attım. Geldin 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 geldin. Hadi oğlum. Geçersin be. %5 be şans. Eagle'a geçti. Sen geçtin ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Evet. <laughs> Bu çok iyi oldu. Sonunda bastık Hele Eagle'ayı. <laughs> Oh be. Zararın neresine dönersek kârdır. Bir 10 GB eder. En azından 7-8 GB eder. %5'e de bastık sonunda. Çok şükür ya. Arkadaşlar şansımız döndü. Hiç zarar etmeden bu videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlar. Sevgi saygı bizden. Dost, vallahi şöyle geldik.
5 5.
Rap 8, rap 4'e, rap 5'e atacağım dostlar.
Önce ben atayım da ondan sonra at kanki.
Aynen seni bekliyorum zaten. Sen yakarsan ben basacağım.
Direkt bas dediğimde bas kanki, tamam mı?
Tamam zaten bastığım slota koydum şu an kanka.
Sen tortuyu mu basıyorsun şimdi?
Yok, Avedon'u gönderdim kanki. Bas.
Bastım la.
Allah verir.
Bir ant.
Allah.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Altta niye çıkmadı ismi?
Bilmiyorum, şeyleri de çıkmadı.
Allah Allah, ben
White Tiger'ı deniyorum şimdi. White Tiger geçerse Phoenix 8 olur.
8 Avedon daha deniyorum. Avedon'un piyasasını yükselt.
<laughs>
Ben kaç tane var topladım.
Vallahi ben de White Tiger'ı atacağım şimdi.
Adam bastı. Hatta gidelim.
Bak hiç beklemeyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Şu an kayıt devam ediyor. İlk şimdi ortaya koydum. %20. Geçti White Tiger 8'e. Hadi bakalım. Aynen geçti vallahi. <laughs> Bu çok iyi oldu.
Çok iyi, çok iyi.
Aynen aynen aynen.
Anasını. Baba yapıyorum bu sporu ya.
Aynen vallahi White Tiger geçti. Çok sevindim.
Bastım Avedon'u 8'e, gördün mü?
Vallahi sen de bastın, güzel oldu vallahi. Arkadaşlar video başlangıcı böyle oldu. Aksu Win klanındayız. Klan liderimiz Zeus burada. Güzel bir aktivasyona başlayacağız inşallah.
Şimdi bunu rapten yürütmem yok mu?
Hayır hayır hayır.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Neyse arkadaşlar geçelim videoya. Dostlarım şöyle bir 10 GB harcadık. Talismanımızı aldık. Şimdi şöyle ortalama Red Potsuz 4000 AP'miz vardı. Şimdi Shozin diğer taraftaydı. Karus'ta karıştırdım. Şimdi Shozin'i de kıracağız. Neredeyse %1 AP'miz olacak. 4020 artı ortalama 8 Eagle ile birlikte 4375, hatta 4300, gözlüğüm yok göremiyorum, 53. Bence güzel oldu. Talismanımızı da zaten zamanla upgrade'ini yapacağız. Muhtemelen <laughs> random'dan çıkan GB'leri talismanla değerlendireceğiz. AB yükleyeceğim bugün ya da yarın. Şuraya da bir tane de şöyle peri alalım. Ne yazıyordu çıkınca? Alseyt miydi? Perimiz neydi? Bulabilirsem inşallah pustan kaldırmamışlardır. Her neyse perimizi de alacağız arkadaşlar. İyice kasmaya devam ediyoruz. Güzel oldu. Devam.
Elit okçu dedik arkadaşlar. Şöyle itemimizi gösterelim. Bunu aldık sonunda. Güzel oldu. Baya böyle Red Pot'ta her şeyle falan 4800 AP'miz var. İlk CR yaptık. CR'lerden de şöyle ikişer tane kutu geldi. Elit CR yaptık. Bir bakalım ne çıkacak. Şöyle sizle beraber kıralım. Shell artı 6. Biz artı 6 basamıyoruz diye <laughs> şey geldi. Burada çöp shell'ler var ama. Bunları da teker teker kırdık. Fire Staff güzel. Party Monster Store. Bunun daha iyi oldu. Şimdi şöyle bunlar artı 5. Şimdi 3 tane bu salalım. Fire artı 6'ya yapalım. Pazara salalım arkadaşlar. 50, 60 M, 70 M neyse. Şöyle önce Mage'i basalım. Mage Johnson. Warrior Shell'i 7'ye basalım. O da yansın. Staff artı 6'ya geçer. Geçti güzel. Bu dursun. Duruma göre hareket edeceğiz dostlar. Şimdi bir CR'sini bekliyorum. O sırada da MS'yi falan halledeyim. Güzel oldu. Çarımız bayağı sağlam olduk. Elit okçu için ilerliyoruz arkadaşlar. Bir CR'sinde görüşürüz. Dostlar şöyle price'ımızı soktuk. Şu düşürdüğümüz MS'ye geldik ama şansımızdan hep istediğimiz yer çıktı. Hemen şuraya DB Maris'imiz vardı zaten. Seri kesmek adına DB Maris ve diğerine geçelim. Ondan sonra da Monument etkinliği var da CZ Karus kaynıyor şu an. Gider miyiz bilmiyorum. O bundan bir şey çıkmadı mı? Ha, coin gelmiş. Şöyle yapalım. RPR'mizi yapalım. Bu arada çıkan silahı 7 yaptım. Bir tane Tirnan vardı. 7 oldu. Onu da satarız. AB ile satmayı düşünüyorum artık itemlerimi. Çünkü bir sonraki akademiye 2-3 paketle gireceğiz en azından. Hani böyle farm paket tarzında mining yapabilmek adına DC Premium vesaire. Aa, şunu keselim. Unuttuk bunu kesmeyi. Hayır hayır, ona vurma. Bakalım dostlar. Para lazım. AB'de de GB almak istemiyorum açıkçası. Böyle seri seri keselim. Parti MS'nin sonunda son boss'ta görüşürüz dostlar. Bir bakalım ne çıkacak bugün şansımıza. Arkadaşlar şöyle kayıt açmayı unuttum. Son mobdayız. Zorlanmıyoruz aslında da çok seri vurduğu için toparlanamıyor can. Şöyle bakalım ne alacağız. Bir tane 250 şey aldık. Belt of Curse geldi. Çarımızda şey var. Belt of Curse geldi. Bir tane de şu geldi.
Satılamaz diyor. Bunu 1'e 250 milyon NP'yi alacağız, kıracağız. Güzel oldu en azından. Bir tane de Monster Stone geldi. Şimdi ona da gireriz. Diğer çarımızda da şey var zaten. Acaba şu yan yaratıklardan da ondan çıkıyor mu? Bir bakayım dostlar. Çıkıyorsa keselim. Bunlardan çıkmıyormuş. Şöyle son yaratığa bir bakacağım. İyi, son yaratığa %5 olarak eklenmiş. Bir bakalım. Maalesef çıkmadı. Şunu satalım. Diğer çarda da MS'ler var. Bir de onunla girelim. Bakalım ne çıkacak. Kesebilecek miyiz? Aslında biraz bekleteyim o MS'leri de toplu gireriz hepsine. 4 tane onda da MS var. X taşını alalım dostlar. Gidelim kıralım. Arkadaşlar şöyle bahçe farmındayız. Ortalama bir saattir buradayız. Çıkan droplarımız şunlar. Kasıyoruz arkadaşlar da buradayız. Bakalım ne çıkacak, kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle bir Party Monster Stone aldık. Onu da şöyle koyalım. Bir tane de Shadow Piece geldi şöyle. Anlamadım nasıl geldi. Buradan bir yüzde bilmem kaç oranıyla çıkıyor. Size şöyle bir GB alalım ya. Hadi bakalım, bir GB'yi aldık mı? Aldık. Alamadık. Bakın şu arkadaşımız bize mezar atıyordu. Hadi. Hadi. Hadi lan. Farmcı kesiyordunuz. Sen bir don kardeşim. Neyse dönelim. Meselelerimiz var. Zaten onlara gireriz yarın. Bir bakım olacak arkadaşlar. Ve onunla ilgili bir şeyler yazmışlar. Okumadım. Şimdi de şöyle yapayım bir. Şurayı bir keselim. Buradan silver barımız gelsin. Maalesef. Şöyle ne yazmışlar? 3 ila 24 saat arasındadır. Yarın sabah 7'de başlayacak. Hani biz de şöyle yapalım. Gördüğünüz adıma çıkarttığımız hasarı. Ya hak. Botecin gitti. Yazık oldu. Ah be, alamadık. Şöyle. Hadi oğlum. Vay be.
Arkadaşlar şanssız, yemin ediyorum var ya. R ile vuruyorum, kutu alıyorum ama şeyle kutu alamıyoruz neyse. Okla. Onu söyleyeceğim ama. Yani ok skill'leriyle şu randomdaki okçu şansı birazcık daha yükselsin. Yani bakın şimdi size şunu göstereyim. Hayda, reisler geliyor. Asilzade, Enikzade güle güle. <laughs> Vay vay vay, 98 tane price da gelmişler. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gel. Gel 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 gel. Çaş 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 kaleyi. Bunlar beni tanıyor arkadaşlar. Şöyle ikiye geçelim. Hiç uğraşmayalım müziklerle. Şöyle White Tiger'ımız hala duruyor. Onu da Allah izin verirse uygun bir arkadaş bulursak satacağız. Hadi bakalım, hazır şöyle yakalamışız. <laughs> Enikzade'yi gene kestik. Şöyle kaç CR kaldı ya. PM atıyor şimdi bak. Oy, <laughs> uf uf uf. <laughs> Neler yaptık arkadaşlar, görüyorsunuz. Çar bayağı sağlam oldu. Vallahi var ya. Drop alıyoruz ama. Kankacığım sakin ol. Bakın size şunu göstereceğim. Eğer mob doğarsa hemen arkadaşlar gelmeden. Bu arada %82'yiz, rap kasacağız. Rap 5, rap 6, rap 7'ye gitmemiz lazım. Hadi bakalım, bakın şimdi. R hasarla. Ay, 2K vuruyoruz ha. Bunu alamadık. Gel gel gel. Evet. Bakın küçük beyinli insanlar. Gecenin saat kaç? 18 tane Priest'e gelmek nedir ya? Gel gel.
Şöyle bakın. <laughs> Neyse dostlar, şimdilik farmı bitirelim. Bir yer bulalım. Yoksa kastırmayacaklar. Gerçi 9 tane adam var. Ben de bir slot basayım geliyorum. Arkadaşlar şöyle Akme'nin yaptığı bu şey bitti. Güncelleme. Şöyle biz de birazcık dedik CR yapalım. Çarımızı sağlamlaştırdık. Hadi oğlum seni kaçırmamam lazım. Bak şimdi, bak şimdi, bak bak bak. Kürümüzü alalım 80 yemeden. Gel bakalım. Ben ölmem. Ay, kaç kişi vuruyor? Asas vuruyor. Asas vurmasa şey değil de. Şöyle. Allah Z'ye geldik. Gelmeyelim şöyle körden. Kaçalım diyecektim. Mage'lerin içine gitmişiz. Bir atlayalım, bir daha kolay. Arkadaşlar çar sağlam oldu. Ama tabii ki bizim amacımız her zaman dediğim gibi farm, farm, farm. CR'yi yapalım dedik tek başımıza. Şuradan bir tane Monster Stone çıkması bizi götürür. Monster Stone'dan bir şey çıkmıyor ama en azından şey yapmıyorlar. Şimdi PM Event var 21.59'da. Hatta 21.29'da özür dilerim. Şöyle bir ayar çekelim. PM'i bir yerden kopyalayalım. Genel. Umut'un PM'i sanırsam. Şöyle yaptık. Evet Samsun kardeş. Güzel oldu. <laughs> Bakın deli gibi şu anda PK dönüyor. Ve şey böyle meleğe de çok sağlam vuruyoruz. Allah Allah Allah. Allah. Vallahi novaladılar. Wattlar acımıyor. Tabii ta nereden vuruyorlar arkadaşlar. Güzel güzel. Server'ın hareketlenmesi güzel. Şu an ırk var. Gördünüz arkayı. Üf. Bakın Z'ye gelen <laughs> gidiyor. Biz de geldik Z'ye de. Potu çok iyi yerde çevirdik. Şöyle. Hadi oğlum. Kurtardık be. Şu arkadaş CS takmış. Okçuların önünde CS takıyorsun. Sakat. Öyle olmaz o. Heh. Anca böyle. Neyse arkadaşlar bir 15 kişi daha keselim. Kaydı başlatırım.
Dostlar şöyle kutularımızı kıralım. Şöyle gelelim, hepsini VIP'e atalım. Ya hak diyoruz. Şerion artı 6 artı 6 shell artı 6 shell. Şunlar çöp, şunlar çöp. Şimdi çitinleri bir çöpe atalım. Şöyle. Şunları bir kıralım. Birazdan muhtemelen bunların gamble'ını açabilir. Şöyle Legit Gamble kuponuna çeviriyoruz dostlar. Siz de bunu yapın. Legend Gamble'da daha güzel şeyler geliyor. Şimdi şunu bir artı altı yapalım. Güzel. Bir tane daha buz ihtiyacımız olacak. Paramız yok. Para kasmamız lazım. CZ biraz rahatlasın da bir random'da bugün yapacağımızı yapalım. Şöyle %20 ile bastık. Hadi bakalım. İyi. Şerion geçti. Çok güzel. Shell de geçti. Sen yandın. Bence sen geçersin ya. O Hepa X Iron Bow geçtik. Çok güzel oldu. 3 tane artı 7'miz var. Şimdi bunları şöyle atalım. Pazara katalım bunları da. Devam dostlar. Güzel oldu ya. Trinasız upgrade yapabiliyormuşuz. Hemen sizle birlikte şöyle son boss'u da keselim. Hazır. O bir tane X taşı da geldi. Çok iyi. Şimdi birazdan CZ'ye gideceğim zaten. Özür dilerim. Harita bittikten sonra. Parti MSM vardı, ona hemen girmeyi düşünmüyorum. İki tane de Legend Box'ımız geldi. Biraz önce kırmıştık. Şimdi Legend Box'ları da sizle beraber gidip kıralım. Parti MS mi gördüm? Aynen. 65'im aslında biriktirmemiz gerekiyor onu. Onu biriktirmemiz bizi birazcık daha ileriye götürecek. X kasmamız lazım bu arada. Arkadaşlar rap önemli. Heh, şöyleydi, özür dilerim beklettim.
Legend Box'lardan da çık bir şey çıkmadı. X'e geçelim dostlar. Rap basmamız lazım. Gerçi onun için de GB lazım ama GB'yi bir şekilde AB ile çözeriz. Yani 20 GB lazım. Şöyle voucher 250 milyon. Voucher 250 milyon. Güzel. %85. Allah Allah. Kıramıyoruz. Ha, üzerimizde bir M yok. Neyse dursun. Acelemiz yok. Bir pazara bakalım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle pazarı gezdim ama bunlardan bir cacık olacağı yok. Şöyle belki 8 olursa 3-5 GB para ediyormuş. HEPA X Iron Bow'da Tirna'yı da atacağım. Anvil beyazı görürsem basarım. Basın item basın item basın. Anvil'de beyazı görürsem basacağım dostlar. Hadi be. Geçtin. Maalesef yandı dostlar. CZ'ye geçelim. Arkadaşlar solo bir görev yapmaya çalışıyoruz ama asistlerden başımızı alamıyoruz. Şöyle bir vuralım. Bakın şimdi asistlere bakın. Gelir birazdan asistler. Hoppa hadi. Yine vurduk ama hiçbir şey kaldıramadık. Hadi oğlum. Bakın bir asist daha. Bir asist daha geldi. Çok iyi ya. Vallahi. Şöyle vuracağız yani, yapacak bir şey yok. Sonra şöyle uzattık. Hadi. Evet, bir kişi daha geldi. 28-12 kişi kaldı. CR'yi bitirelim arkadaşlar. Kutuları kırmaya geçeriz. Arkadaşlar şöyle CR'lerimizi bitirdik. Şöyle geldik. İkisini aynı anda çat diye kırdık. İki tane gold. iki tane gold'dan da şöyle iki tane çöp çıkar şimdi. Gold'un kırması 1M. Şöyle 4 M'imiz var. Alalım bunları. Geceye kadar GB kasacağız.
Ay. Yüreğim ağzıma geldi. Vallahi var ya, yüreğim ağzıma geldi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya yemin ederim. Bu anı olarak duracak dostlar. Şuraya bırakıyorum. Anı olarak duracak <laughs> burada. Ya vay arkadaş ya, çıkan takıya bir bak. Neyse şimdi şuradan güzel bir şey alırız. İnşallah. 20 tane spell. HEPA şart, çöp şart. Arkadaşlar takılarımızı üçlemek istiyorum şimdi. Onun için uğraşacağım biraz. Bir bakalım satan var mı uyguna. Kendi ikililerimizi satarız, 3 yaparız. Arkadaşlarım bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki bölümde takılarımızı üçlemeye çalışacağız. Bir bakalım durum nedir, neyi getirecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.